şu anda ikinci parti aşımız nasip olursa yani onayı çıktı Çin'den. Büyük ihtimalle bu hafta sonuna kadar gelebilir. Ve beklentimiz bir 10 milyon gelecek. Ve bu yaş grubunu sizler de ifade ettiniz. Bu yaş grubu huzur evlerinde vesaire kalanlara yönelik aşılarımız devam edecek. Ve tabi bu arada yine bilim kurulunun yapacağı çalışma ile birlikte de kademelendirme aynen belirlenerek o kademe çerçevesi içerisinde de aşı süreci devam edecek. Bir diğer konu Efendim restoran işletmeciliği. restoran işletmeciliği konusu ise bu konuyla ilgili olarak da kabine toplantımızda inşallah e, bunun değerlendirmesini yeniden ele alacağız. Çünkü endişelerimiz var. Maalesef her ne kadar sıkı tutacağız diyorlarsa da daha önce de bunlar söylendi. Maalesef sıkı tutulmuyor. Ve şu anda başarılı bir süreç var. Bu başarılı süreci tekrar tersine çevirmek böyle bir şeyin altına girmek istemiyoruz. O riski almak istemiyoruz. Diyoruz ki bu süreci dikkatle yürütelim, başarılı bir şekilde yürütelim ama elimize gelen verilere bakarız. O verilere göre de gerekirse bir esneme yapılabilir. Efendim geçtiğimiz cumartesi günü Milli Görüş'ün önemli isimlerinden Nedim Urhan'ı ziyaret ettiniz. Ziyaret içerisinde pek işte çok yorum yapıldı. Seçim takvimine göre seçim 2023 gözüküyor ama e, genellikle muhalefet kanadından daha erken olacağı dair söylemler yapılıyor. Bu konuda neler söylersiniz? Arkadaşlar bu konuyla ilgili daha önceleri de açıklamalarımı yaptım. Biliyorsunuz biz bu muhalefetteki siyasi partiler gibi bir acelecilik içerisinde değiliz. Bizim şu andaki tablo, takvim Haziran 2023'tür. 2023'ten önce Haziran 2023'ten önce böyle bir erken seçim falan falan söz konusu değildir. Bir defa oturmuş demokrasilerde aklınıza eştiği zaman bir erken seçime gidilmez. Bu erken seçim yaygaraları vesaire filan bunlar tamamen oturmamış. Ama kendilerini acaba bir yerden ne elde edebiliriz? Gayreti içerisinde olanların hayalleridir. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değildir. Cumhur İttifakı olarak kesinleşmiş bir tarih vardır. Ve bu tarihte Haziran 2023'tür. Efendim, geçtiğimiz hafta re e reformları yakın zamanda kamuoyuna açıklayacağız demiştiniz. Bir paketin, bir taslağın da hazırlandığı yönünde bilgiler var. Buna ilişkin bir takvim var mı? Ayrıca bu e gelecek olan reform paketinde neler değişti? Değerli arkadaşlar, bu reform paketi ile ilgili biz kendi içimizde zaten çalışmalarımızı yaptık. Bu hafta içinde de yine özellikle insan hakları evrensel beyannamesiyle ilgili onu da baz alarak eylem planımızı aramızda konuştuk. Değerlendirmelerimizi yaptık ve ekonomiyle ilgili olan çalışmalarımızı da yapıyoruz. Yani önümüzdeki haftalar içerisinde bu konuyla ilgili açıklamamızı tarihi de açıklamak suretiyle inşallah yaparız. Efendim geçtiğimiz hafta e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Irak'a bir ziyaret düzenlemişti ve ziyaret sonrasında da Singar'daki teröristleri işaret ederek eğer Irak hükümeti bizden destek isterse destek vermeye hazırız demişti. Bu konuda Singar'a yönelik bir ortak operasyon sinyali olarak yorumlayabilir miyiz bunu? Değerli arkadaşlar yani ortak operasyonları falan her zaman zaten yapmaya hazırız ama bunları açıklamak suretiyle bu operasyonlar yapılmaz. Her zaman benim bir sözüm var. Nedir? Bir gece ansın gelebiliriz. Kolay budur. Peki. Efendim, e, yakın zamanda Avrupa Sema'da bayraklar ve Ankara'nın müthişe müthiş, müthiş Nerede? Avrupa Sema'da bayraklar ve Ankara'nın Ankara müthişe söyleniyor. Burada bir anlaşma yapıldı mı? Tablonun... Ya bu bakanımızın yani şu anda Avrupa'dan bazı siparişlerin gelmesi sebebiyle yapmış olduğu bir açıklamadır. Şu anda tabi bu tür bazı görüşmeler yapılıyor. Bu görüşmeler henüz bu kurumlarımızla herhangi bir kesin anlaşmaya falan bağlanmış değil. Ama bağlandığı anda da tabi bu batı ülkeleri gerek bayraktardan gerek Ankara'dan bu siparişleri aldığında kendi ülkelerinde de bunları değerlendirecektir. Peki çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan cuma namazı sonrası basın mensuplarının sorularını cevapladı. İlk soru aşı takvimi ve restoranların açılabilmesiyle ilgiliydi. İkinci partinin onayı çıktı dedi aşıyla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu hafta